Yepyeni bir videoyla Darkflag kanalına hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün 7 tane gölge kasası açacağız. Artık pala kasası açacağımı düşünmüyorum çünkü bayağı bir önceki videoda sinirlenmiştim kutu açılım videosunda. Bu sefer gölge kasasıyla şansımızı deneyelim dedim. Ya bu aslında şans işi arkadaşlar ama pala kasası ben çok açtım. Yani video çekmediğim zamanlarda da bayağı bir açtım. Hani bir StatTrak AWP hiper canavar çıktı, başka bir şey çıkmadı. Yani hep mavi gördük, mor gördük. Hani pembe bile nadir gördük. Bir iki tane gördük. Hemen ilk kasamızda başlayalım. Bakalım ne çıkacak. Evet, çift baretta, çifte ejderhalar geldi. Mavi açmaya devam ediyoruz. Hemen diğer anahtarımızı açalım. Kasamızı açalım daha doğrusu. Abi süper ya. Süper işte bu ya. Süper. Frontside Misty geldi. Nasıl okunuyor bu? Misty. Neymiş abi? Az aşınmış. Harika ya. İşte bu abi. Kasası yazınca çıkmıyor. Anahtar diyelim. Çok iyi abi. Çok iyi başladık ya. Hemen diğer kasamızı da açalım. Harika ya. Resmen çok mutlu oldum şu an. Evet. 4 tane kasamız kaldı. Hemen diğerlerini de açıyoruz. Bakalım bir tane daha mutlu edici bir şey çıkacak mı derken yine mavi çıktı. Evet. Birinci anahtar, birinci kasa diyorum. Ah be, iki pembe geçti. Yapma. Glock 18 ruhlar. Bu da güzel bir skin arkadaşlar. Beğendiğim skinler arasında. Sade bir skin. Ve 2'de 1 diyorum. 2'ye 1 diyorum daha doğrusu. Abi keşke Famas'ta kalsaydı ya. Keşke Famas'ta kalsaydı. Evet, son kasamızı da açıyoruz. Hadi güzel bir şey çıksın. Gel bakalım ya, kanat atışı çıksaydı keşke. Çift baretta, çifte ejderhalar çıktı. Yine güzel arkadaşlar. Şu AK-47'nin fiyatına bakacağım. Belki sizde ekran gözükmüyor olabilir.
Abi 54 lira ya. Çok güzel ya. Harika. 54 lira. Ha, hemen hemen anahtarların parası çıktı arkadaşlar. Güzel bir kutu açılımı oldu. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Lütfen videolarımızı likelayıp yorum atmayı unutmayın. Daha fazla video gelmesini istiyorsanız diğer videolarımızda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.